Selam arkadaşlar. Geldik View konusuna. View'ler bizim aslında kompleks veya birden çok kullanacağımız e, select sorgularımızı bir yerde e, bir obje olarak tutup her seferinde bunu çağırmamıza yarıyorlar. E, subquery konusunu anlatmıştık hatırlarsanız. Mesela işte demiştik join'lerde bir tane query yazıyorsunuz. Bunu her yerde şey yapıyorsunuz. Veya bir tane with'te e, with ile beraber anlatmıştık. İşte with'te bir tane subquery yazıyorsunuz. Bunu her seferinde çağırıyorsunuz. Ama bunların her biri o sorgu anında aslında şey yapılabiliyor. Ama düşünün ki siz bir tane kocaman bir with içerisinde veya bir join içerisinde bir subquery yazdınız. Ve bunu sadece o sorguda değil, birçok sorguda kullanacaksınız. Gayet mantıklı bir tablo olmuş aslında. Birkaç tablonun birleşimi veya birkaç tane e, şey, bir tablo üzerinde birkaç farklı hesaplamanın yapıldığı bir view yarattınız. Şimdi e, bunu, bu select'inizi, bu subquery'nizi bir view olarak saklayıp ve bunu neredeyse bir e, tabloymuşçasına her yerde kullanıp e, işlemlerimizi kolaylaştırabiliriz. Ek bir daha bir daha bir daha o sorguyu yazmadan. Bu önemli bir artı. Bir yerde save ettiniz gibi düşünün o sorgunuzu. E, ama işte bu subquery'ler konusunda da bahsetmiştik. Ne yapmıyor bunlar? Bunlar bir tablo değil. Bunlar data tutmuyorlar. Bunlar o datayı o anda RAM üzerinde tutuyorlar. Değil mi? Şimdi View de data tutmuyor. View de ne yapıyor? Siz sorgu attıkça buraya, bunu join'de, bunu from'da kullandıkça gidiyor onu hesaplıyor. O hesaplanmış veriyi size getiriyor. Dolayısıyla kendi üzerinde veri tutmuyor. O yüzden de view'ler yavaş çalışırlar tabloya nazaran. Çünkü arka planında o hesaplamaları her seferinde bir daha bir daha yapması gerekir. Ee, bu view'i şey yapar, performanssız bir hale getirir. Ama güçlü tarafı da nedir? Hep en güncel veriyi verir size. Yani hemen bir tane kayıt geldi, o kaydı hemen yakalarsınız, kullanabilirsiniz. Böyle güzel bir tarafı var. Şimdi view'ler tablo gibi kullanılır ama tablo gibi davranmazlar. Data tutmazlar. Oraya data basamazsınız normalde. Ee, ama şöyle bir şey var. Bu view'in kullandığı tablolara view'i kullanarak insert atılabilir, update atılabilir. Ama yüzde yüz ve kesinlikle bunu yapmayın. Onu söylemiş olayım. Böyle bir yeteneği olsa dahi bunu yapmayın. E, çünkü çok kompleks. İşin içinden çıkamazsınız. Bir noktadan sonra patlayabilirsiniz. Bunu yapacağınızda direkt gidin e, asıl tabloya e, insert ve update'inizi yapın. Çok çok daha kolaydır zaten bu yöntem. E, onun dışında mantıksal bahsedebileceğim bir şey yok. Şimdi hemen bir tane e, view'i yaratıp üzerine konuşalım. Şimdi kodumuzu alalım.
Böyle bir şey var mı? Şunlara kızıyor. Tamam. Sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar, create or replace view ile beraber create direkt yaratıyor. Replace ise varsa değiştir seçeneği sağlıyor view ile beraber. Ee, ismimizi verdik. As dedik ve query'mizi yazdık. Şimdi bu query, bir daha söylüyorum. Siz subquery'de yazdığınız query. Yani bir select ifadesi içerisine ne veriyorsanız verin. Burada alabildiğinize uzatın. Hiç önemli değil. Ve şu view'de e, sütun olarak alacağı şey yine burada sizin verdiğiniz alias. Burası create table as'e çok benzer. Orada bir sıkıntı yok. Data type'lar yine data type'lar. Ama buraya şu an select attığım zaman, mesela ben bunu YouTube deneme diye kaydedersem ve buna bir select atarsam ne yapacaktır? Gidecektir. Aslında bu subquery'yi çağıracaktır, döndürecektir, getirecektir. Şimdi with read only ne, e, bu option bize ne sağlıyor? Bu option kullanılan tabloların view tarafından değişikliğe uğramasına. Hani bahsettim ya, D M L işlemleri çalıştırabiliyorsunuz ama çalıştırmamalısınız. Eğer bunu read only yazarsanız, şu option'ı aktifleştirirseniz, e, siz buraya D M L atmaya çalışsanız dahi, yanlışlıkla insert into YouTube deneme deseniz dahi buraya insert atmayacaktır. Bu güzel bir özellik. Kendinizi korumaya almış olursunuz veya bilmeyen kişiler için şey yapabilirsiniz. With check option ise kullanılan tablolardaki değişikliklerden korur. Bu ikisi çok farklı. Ee, burada bir daha söyleyelim. Burada view'de bir değişiklik yapıp ana tabloları etkileyeceksiniz. Burada ise ana tabloda yapılan değişikliklerle view'i etkileyecek misiniz, etkilemeyecek misiniz? Ona karar vereceksiniz. Kullanılan tablolardaki değişikliklerden korudan kastı burada datasal değil, metadatasal. Yani işte gittiniz, veri tipini değiştirdiniz, sütun sildiniz, sütun eklediniz gibi şeyler. Onlardan sizi koruyabiliyor. Ee, peki bu view'i drop etmek isterseniz drop view diyorsunuz ve bunu uçuruyorsunuz. View'lerle e, ilgili bahsedecek başka bir şey yok. Çünkü ne bir data tutuyorlar ne bir şey yapıyorlar. E, çok böyle hızlandırma şeyleri falan e, burada hani konuşmaya e, değmez. E, içindeki sorgu sadece performansı yazmaya çalışın. Ve çok uzun süre çalışan bir view'iniz varsa, yani view'deki amaç çok hızlı dönmesidir. E, sizin view'iniz on beş yirmi dakika dönüyorsa onu view yapmayın zaten. Çünkü o arka plandaki sizin query'nizde ya performans sorunu var E, ya çok büyük bir dataseti okuyorsunuz. E, View'ler kullanış amacı itibariyle tablo gibi kullanıldıklarından durmadan kullanılırlar. Ve her seferinde D B'ye e, bu kadar fazla yük bindirmek doğru değildir. Bir noktadan sonra patlarsınız zaten performans anlamında. O yüzden o kadar büyük bir şey yapacaksanız gidin tabloya basın. E T L gibi bir e, şey çalıştırın. Kod çalıştırın arka planda. E, ve tablo yaratın, daha iyidir. Daha performanslıdır. Bir sonraki derste görüşmek üzere.